Merhabalar. Bugün A S P nokta net M V C View çeşitlerinden olan kısmi görünüm yani partial view kavramından bahsedeceğiz. Kısmi görünüm partial view diğer görünümlerde alt görünüm olarak kullanılabilen bir görünüm çeşididir. Birden fazla yerde aynı kısmi görünümü yeniden kullanarak yinelenen kodlamayı ortadan kaldırabiliriz. Örneğin sayfamızdaki menü kısmı kısmi görünüm partial view olarak oluşturulup farklı sayfalarda istenilen yerlerde çağrılıp tekrar kullanılabilir. Örneğimize bakalım. Burada Home Controller içerisinde üç tane farklı view'un olduğunu görüyoruz. Index View, About View ve Contact View. Her bir view içerisinde bizim oluşturduğumuz kısmi bir görünüm olduğunu düşünelim. Yani üye girişi ya da üye bilgilerinin yer aldığı bir sayfamızı e, bu view'ların içerisinde gösterdiğimizi düşünelim. Bunun için bu üye bilgilerinin bulunduğu sayfayı yani view'ı partial view olarak kaydediyoruz ve yukarıdaki bu index view, about view ve contact view içerisinde her birinde tek tek ne yapıyoruz? Bunu çağırabiliyoruz. Kısmi görünüm farklı controller'ların görünümleriyle paylaşılacaksa partial view dosyasını shared klasörü altında oluşturulmalıdır. Yeni bir kısmi görünüm oluşturma. Kısmi bir görünüm oluşturmak için shared klasörüne sağ tıklatıp ekle görüntüyü tıklatıyoruz. Karşımıza gelen Add View penceresinde View Name kısmına öncelikle partial view'ımızın yani kısmi görünümümüzün adını yazıyoruz. Template'ten herhangi bir template seçiyoruz ve Options kısmından da Create as a Partial View seçeneğini işaretliyoruz. Bunu işaretlediğimiz zaman bu oluşturacağımız view kısmi görünüm olacak. Buradan Add tuşuna tıklayarak görünümümüzü oluşturuyoruz. Notumuza bakalım. Dosya okunurluğunu sağlamak için partial view olarak oluşturacağınız dosyaların önüne P ve alt çizgi e, ekini ekleyebilirsiniz. E, bu bir zorunluluk değildir ama daha sonra Solution Explorer'a baktığımız zaman hangi dosyaların kısmi görünüm olduğunu buradan bu ekle anlayabiliriz. Şimdi partial view'umuzu oluşturduk. Peki bu partial view'ı diğer view'larda nasıl çağıracağız, nasıl kullanacağız ona bakalım. Oluşturulan kısmi görünümün gösterilmesi yani çağrılması. Herhangi bir görünüm dosyası içerisinde kısmi bir görünümü görüntülemek için partial veya render partial metotları kullanılır. Bu iki metotla birlikte herhangi bir view içerisindeki bir kısmi görünümü ne yapabiliyoruz? Çağırabiliyoruz. H T M L partial metodu.
H T M L partial metodu belirtilen kısmi görünümü gösterir. Göstermeden önce H T M L'i değiştirme şansımızın olması için dönüş türü olarak H T M L string verisini geri döndürür. Kullanımına bakalım. Herhangi bir view içerisinde aşağıdaki kodu kullandığımız zaman e, buraya yazdığımız isimle isimli partial ne yapılacak? Bunu kullandığımız yere gelecek. Et işareti H T M L nokta partial yazıp parantez, parantez içerisinde e, kullanacağımız partial view'ın adını yazıyoruz. Bu şekilde kullanım yapabiliriz. H T M L render, render partial metoduna bakalım. Render partial e, yardımcı e, yöntemi kısmi yöntemle aynıdır ancak dönüş türü void'tir ve belirtilen kısmi görünümün H T M L, H T M L'ini doğrudan bir H T T P yanıt akışına yazar. H T M L partial'dan yazım farkı vardır. Kullanımına bakalım. Bu metot void döndürdüğü için süslü parantez bloğu içerisinde yazılmalı ve kodun bitişinde noktalı virgül kullanılmalıdır. Önce et işaretiyle süslü parantezleri açıyoruz. Bunun içerisine H T M L nokta render partial metodunu çağırıyoruz ve e, süslü para-, pardon parantezler içerisine çift tırnakla e, partial'ımızın adını yazıyoruz. Partial view'ımızın adını yazıyoruz. Bu iki metotla da kısmi görünümleri çağırabiliriz. H T M L render partial metodu H T M L partial metoduna göre daha hızlı çalışır. Şimdi bizim projemiz üzerinde gelin örnek yapalım. Ee, bu örneğimizde şunu yapacağız. P V alt çizgi P V alt çizgi örnek adında bir kısmi görünüm oluşturacağız. Kısmi görünümü oluşturduktan sonra şu aşağıda verdiğim W üç Schools'taki e, bir örneği e, oluşturduğumuz partial view'un içerisine yazacağız. E, ve bu partial view'u da Home Controller içerisindeki index ve about view'larında göstereceğiz. Gelin birlikte onu yapalım. Evet, Visual Studio'yu açıyoruz. Ee, Home Controller içerisinde ne demiştik? About ve Contact'ta bunları yerleştireceğiz. Bunların view'larına yerleştireceğiz. Ama öncelikle bizim bir partial view oluşturmamız lazım. Ee, ne demiştik ee, yazımızda? Partial view'ı birden fazla controller içerisinde kullanmak istiyorsak bunu shared'ın içerisinde oluşturmalıyız. Shared'a geliyorum. Sağ tıklatıyorum. Add diyorum. View diyorum. Ve partial view'umuzun adını yazıyoruz. Alt çizgi P V alt çizgi örnek olsun. Boş bir template olacak. Create as a partial view işaretlemeyi unutmuyoruz. Add diyoruz.
Evet, karşımıza boş bir H T M L sayfası geldi. Bu sayfada şimdi bir örnek kodlama yapacağız. Ee, örneğimizi açalım. Örneğimiz şurasıydı. Linkte verdiğim örnek. Burada bir simple collapsible, e, collapsible örneği var. Nedir bu? Mesela butona tıkladığımız zaman altta bir yazı açılıyor. Tekrar tıkladığımızda o yazı kapanıyor. Bu örneği e, partial view'umuzun içine ekleyeceğiz. Kod kısmından şuradan butonla birlikte collapse divini de alacak şekilde şu kod bloğunu kopyalayalım. Ve bunu gelip bu oluşturduğumuz partial view'un içerisine yapıştıralım. Kaydedelim partial view'umuzu. Evet, partial view'umuz kaydedildi. Ee, şimdi ne yapacağız? Bunu oluşturduk. Ee, kullanacağımız view'larda bunu çağıracağız. Hangi view'larda çağıracaktık? Home controller'ı içerisindeki About ve Contact view'larında bunu çağıracağız. About view'un içine geliyoruz. Şimdi nerede çağıracağız? O önemli. En altta çağıralım. Alt kısma alt kısma çağırma kodunu yazalım. Ee, birinci metotla çağıralım. Birinci metodumuz neydi? At H T M L nokta partial metoduydu. Parantez içerisinde bakın bize e, burada ne diyor? String ile bir partial view ismi yazın diyor. Bizim partial view'umuzun ismi neydi? Alt çizgi P V alt çizgi örnekti, değil mi? Bunu yazıyorum. Noktalı virgül koymama gerek yok partial metodunda. Ne olacak şimdi? Bunu yazdığım kısma P V örnek içinde yazdığım kodlar otomatikman yerleştirilecek. Kaydediyoruz C T R L S ile. Bir de gelin contact e, view'umuza çağıralım. Contact view'umuzun alt kısmına gene çağırma yapalım. Bu sefer render partial metoduyla yapalım. Render partial, partial kullanabilmek için at işaretiyle süslü parantezleri açıyorduk. İçerisine H T M L nokta render partial'ı seçiyoruz. Parantez içerisinde gene ne yapıyoruz? Partial view name'imizi yazıyoruz. Alt çizgi P V alt çizgi örnek. Sonuna noktalı virgül koymayı unutmuyoruz. Zaten kırmızıyla hata gösteriyor. Noktalı virgül koyuyoruz. Kaydediyoruz. Projemizi çalıştıralım. Evet, contact sayfamız çalıştı. Ee, hatırlarsanız diğer dersimizde contact view'ımızı e, layout iki kullanacak şekilde ayarlamıştık. Layout ikide de herhangi bir Bootstrap ya da e, JavaScript yoktu, jQuery yoktu. O yüzden böyle bir sayfa geldi. Bir Home Control'ın index sayfasına bakalım.
About'a bakalım. Evet, bakın About sayfamızda bizim kopyaladığımız Simple Collapsible butonu gelmiş. Butona tıklayalım. Bakın butona tıkladığımızda ne oluyor? Alttaki metin açılıp kapanıyor. Yani Bootstrap'la birlikte bu buton çalışmış oluyor. Aslında Contact'ta da bu var. Ama burada tabii ki e, Bootstrap olmadığı için bu çalışmıyor. Ama bakın burası ne yapmış? Buraya e, partial view gelmiş oldu. Contact'ta da e, About'a da gelmiş oldu. İstersek home sayfasını da koyabiliriz. Gelin home sayfasına da koyalım. Index sayfamızı açıyoruz. Gene en alta koyalım. At H T M L partial da koyalım. T V alt çizgi örnek kaydediyorum. Dönüyorum. Sayfayı yeniliyorum. Bakın alt kısımda buranın çıktığını görüyorum. Daha belirgin olması için gelin bir de buraya e, bir stil yazalım. Kısmi görünüme geliyorum. Buradaki kodları bir div içerisine alalım. Bir div içerisine alalım ve bu div'e stille ne yapalım? Border verelim. Bir piksel solid red bir border'ımız olsun. Hani daha belirgin olsun. Kısmi görünümün olduğu yerler daha belirgin olsun. Chrome'u açıyoruz. Yeniliyoruz sayfamızı. Bakın kısmi görünüm burası. Kırmızıyla gösterilen yer kısmi görünümden geliyor bu kodlar. Burada da aynı şekilde kısmi görünümden gelmektedir. Burada da kısmi görünümden geliyor. Evet, kısmi görünüm konumuz bu şekilde. Gayet basit gördüğünüz gibi iki farklı metodu var. Bu iki metodu da kullanabilirsiniz. Evet, bu videomuz biraz kısa oldu. Konu kısa olduğu için. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.